Deutschland und Türkei, das war wohl nichts mit eurer Provokation, ne? Die sollen mich provozieren. Sag Julia, die sollen dann mit ihren rumänischen Sinti-Verein in Yakuplu oder egal wo eine Stellung aufziehen als rumänische, deutsche, was weiß ich, türkische Polizei und stalkt ihr ihn dann, also ärgert ihn dann, labert den voll, damit er alles dann veröffentlichen kann. Es sind ja andere, die Retter sind und die haben ja schon ausgesagt, dass der echte Retter tot ist. Und da geben wir denen eine Sperre, dass da überhaupt gar nicht in Spanien war und äh, einfach die Leute äh, erzählt, was den Leuten passiert ist. Almanlar da böyle plan yapıyorlardı. İşte Julia da o bir tane çingene orospusu var. Savcı, hakime mi neyse Almanya'da çalışıyor işte. Biliyor musun? Almanya'da çok orospular var ya. Aynı Türkiye'deki orospular gibi işte. Hakim, savcı, polis olarak çalışan. O yani bunların yalancı şahidi. Hani bu, bu Yakup'ta var ya birkaç kişi demişler yani İspanya'da esas kurtaran öldü, yüzü siyahtı falan. Bu kim? Bunu kimse tanımıyor. Aa, bu da yüzde yüz o alıkoyanların birisindendir. Bunları unutmuşsunuz. Ailesi kim o? Kim o? Ee, bunun ailesi, ailesiyle beraber oradaymış diye böyle. Bunlar da o e, sahtekarlar yani. Türkiye'yle Almanya. Hep Türkiye'yle Almanya zaten ya. Başka kimse yok. Çünkü zaten Türkiye'yle Almanya'nın cinsi sapık suç şey partisiymiş, eğlencesi. Bütün suç ortaklarını da farklı ülkelerden Türkiye'ye bir de Almanya'ya koyup getirttirip enayi işte. Geri zekalılar. Başka bir şey ne diyeyim. İspanya'ya sor. İspanya'nın iznini iki, iki ülke kabul etmiyor. Diyor ki yok. Bak olay yerindeki kralla kraliçeleri sekiz yüz ülke bana e, izin veriyor. Sen herkesi tutuklatabilirsin. Sen herkesi yakaladın diye. Türkiye'nin Almanya'da diyor ki yok bu değil. Bak suçlara <laughs> suçlara soruyorlar. Düşün işte. Yani düşün bu, bu rezilliği kimse kaldırmaz. Almanya'yla Türkiye. Siz o yolun adamlarıymışsınız. Onun için ben de siz de o yolun adamları, karılar, çocukları olduğunuz için bazıları her şeyi medya üzerine veriyor, biliyor musun? Tabi aralarında masum olanlar da var. İşte masum olanlar da biraz rezil oluyor ama e, yapacak bir şey yok yani. Ha. Milletin sesini kesmeniz lazım. Sağlığa zarar. Ya cezaevine atacaksınız. Cezaevine atacaksınız. Komple sülalece. Zaten adamlar sülalece oradaymış.
Dosya zaten yasak kurmak. İşte hepsi yalancı şahit işte. Bir de eller, bunlarda çok para var. Bunlar tarih eser falan satıyorlardı bir ara işte. Paraları yüzde yüz Almanya'dadır. Ya da bilmiyorum, Romanya'da olabilir, Romanya'da. Farklı ülkelerde. İtalya'da olabilir. İşte isim listesine göre bakarsınız mülkiyetlerine. Ondan sonra el koyarsınız. Ondan sonra Vatikan'a yollarsınız yani. Bir şey yok. Başka da bir şey değil. Ondan sonra tabii cezaevine atmanız lazım. Nasıl e, milletvekilleri? Nasıl, böyle sıra sıra gidiyor her şey, biliyor musun? Herkese sıra gelecek yani, öyle diyeyim. Ben de yalnız İspanya'da olduğuma göre boş boşuna bana karşı yalan söylemesinler. Başka da bir şey diyeceğim yok. Benim için hava hoş yani. Zaten yetki versinler. Bütün Türkiye'yi mahalle mahalle gezip sizi içeri attıracağım. Devam edin siz, devam edin siz. Kafayı takmayın siz. Beni kızdırmayın.